Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. üç Kasım Pazartesi. Herkese güzel bir hafta dileyerek hemen neler var bakalım. Öcalan'la görüşmeye saraydan onay çıkmış, kapak konusunu da görmüşsünüzdür. İddia o ki işte İmralı heyetiyle Erdoğan görüşmüştü biliyorsunuz. Bir takım düzenlemeler, yasal düzenlemeler konuşulduğu söylenmişti. Ayrıca komisyonun Öcalan'la görüşmesine de Erdoğan izin vermiş. Demiş ki komisyon böyle bir karar alırsa gidilir görüşülür. Zaten komisyonda iktidar partileri çoğunlukta ve bileşenleri. Şimdi bugün Pervin Buldan'la e, Mithat Sancar İmralı'ya gidecekler. Öcalan'la hem Erdoğan'la yaptıkları görüşme notlarını aktaracaklar hem de bundan sonrası için tekrar bir e, görüşecekler. Bazı yasal düzenlemelerle alakalı Öcalan'ı istişare edeceklermiş. Erdoğan'ın bugün Bakanlar Kurulu var. Prompter görüşmesi ben diyorum buna. E, P K K ile vesaire çözüm süreciyle alakalı mesaj vermesi bekleniyor. Hafta sonu dediğimiz gibi Millet Bahçesi açılışında Bahçeli ile arasındaki sorunlara bir göndermede bulunmuştu. Bunu da FETÖ'cüler aramızı bozuyor diyerek hiç kimsenin inanmadığı şeyler söylemişti. Demek ki sorunun ne kadar derin olduğu iş FETÖ'ye havale edildiyse demek ki gerçekten aralarında büyük bir sorun var. Ama çözüm süreciyle alakalı olarak da hızlı adımlar atacağız. Göreceksiniz bunların yansımalarını demişti. Bu hafta ve önümüzdeki haftalar çözüm süreciyle alakalı düzenlemeleri konuşacağımız hafta olabilir. C H P İmralı'ya gitmeyeceğini daha önce söylemişti. C H P'yi de pakete dahil etmek için girişimler var. C H P'yi de ikna ediyorlar. Bu tam bir mutabakat olması için C H P de bu işin içerisinde olması gerekir diyorlar. ÖzgürÖzel dün İstanbul Maratonu'ndaydı. Ekrem İmamoğlu'nun olmamasında yakındı. Hafta sonu İmamoğlu'yla da görüşmüştü. Dedi ki bir şehrin gelişmişliği oradaki organizasyonlar, konser vesairelerle ölçülür. Bu iki bin on dokuzdan beri İstanbul doğru yolda demişti. Neye gönderme yaptı? Erdoğan İstanbul'a fetret dönemini bir kez daha yaşatmayacağız diyerek bir nevi kayyumun da ucunu göstermişti. Ona esas cevabı İmamoğlu gönderdi. Dedi ki fetret devri kaybettiği seçimlerin iptali için uğraşan, rakibini casuslukla suçlayan zihniyet Türkiye fetret devri yaşatıyor dedi. Böyle konuşuluyor ama bu da size ekrana getireyim. Biliyorsunuz Nuri Aslan İmamoğlu'nun yerine bakıyor, başkan vekili. Bakın Murat Kurum'la görüşmüş. İstanbul'umuz için tüm kurumlarımıza işbirliği içinde çalışmaya devam ediyoruz. Geçen gün de Bayrampaşa'da devir teslim vardı. Çiçeklerle A K P'liler vurdular, kırdılar, <laughs> başkanlığı aldılar. C H P'liler çiçeklerle teslim ettiler devir teslimde. Bu da böyle bir şey. İnsanlar çok te- tepki gösteriyorlar. Yani sizi bir kaşık suda boğmuşlar. Belediyede çalışacak adam kalmamış. Bütün yöneticiler neredeyse hapiste tutuklanmış. Sen gidiyorsun bakanla ki İmamoğlu'nun rakibiydi. Tüm kurumlarımızla işbirliği içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Gerçekten ilginç. Evet, bu genç kendini cezaevinde astı. İddiaya göre bütün cezaevindeki ölümler şüphelidir. O yüzden bununla alakalı raporu beklemek lazım. İşte e, bugün kamuoyuna yansıyan bilgilere göre işte notlar çıkmış. Nasıl intihar edeceğiyle alakalı ayrıntılı notlar varmış. Kendisine mi ait değil mi o araştırılıyor. Yine Adli tıp raporu ne zaman intihar etti? Çünkü ailesi iddialara göre cezaevine bildirmiş, ciddi psikolojik sorunları var. Bir psikiyatrik kliniğe yatırılması konusunda cezaevine müracaatta bulunmuşlar. Resmi mi yoksa sözlü mü oldu? Bu da henüz net değil. İşte eğer iki saatte bir kontrol ediliyormuş, e, psikolojik sorunlar olduğu biliniyor. Ama e, intihar engellenemedi. Şimdi adli tıp raporunda ne zaman intihar etti? Eğer yedi sekiz saat önce ise bulunmasından ciddi bir ihmal olduğu ortaya çıkacak. Ama iki saatte bir kontrol ediliyorsa bunu da adli tıp raporuna yansıması lazım. Bir panik hali var. Hemen e, şey yaptılar. Uzun açıklama yayınladı savcılık. Kontrol altında olduğunu işte saat vererek işte en son sabaha karşı kontrol edilmişti. İşte televizyon izleyeceğim, yatacağım dedi gibi şeyler var. Kimileri de diyor ki e, esas şeyler, paraları götürenler. Bu çocuk kripto borsacısıydı biliyorsunuz. iki milyar dolar kaçırdığı iddia edilmişti. Daha sonra yüz elli milyon dolar oldu. Masak zararda doksan milyon T L olarak ortaya çıkmıştı. Kendisi, kardeşi, kız kardeşi, abisi de cezaevinde. Hep beraber aile şirketi olarak kurmuşlar. Bu da cenaze töreninden görüntüler. Kocaeli Darıca. Evet. Gidip giden bir hayat. Ee, Süleyman Soylu da çok anılmıştı biliyorsunuz. Çavuşoğlu'yla da fotoğrafları vardı. Aracılar koyarak görüşmüştü. Soylu çok tepkili kendisiyle ilişkilendirilmesine ama makama gelip seninle beraber toplantı yapıyorsa demek ki o kadar da boş iddialar değil. Evet, bu çocuk intihar etti. Bugün Gazze ile ilgili bir toplantı var. E, garantör ülkeler toplanacak ama Mısır katılmıyor nedense. Katılacak ülkeler arasında Mısır yer almadı. Katar var, Pakistan var, Endonezya var, Suudi Arabistan var, Ürdün var ve e, Türkiye katılacak. Dışişlerin verdiği şeye bakar mısınız? Bugün İstanbul'da Bakanlar Düzeyinde bir toplantı gerçekleştirilecektir diye böyle de bir duyurmuşlar. Hakan Fidan'ın biliyorsun dışlarında operasyon yaptılar. Bilal Erdoğan. Ona da cevap geldi. Serdar Akinan gazeteci, yurt dışına yerleşti biliyorsunuz. iki üç gün önce kendi e, YouTube kanalından TÜGVA'ya ait bir araçta silahlar bulmuştu ve demiştik on beş Temmuz'da dağıtılan silahlar mı bunlar diyerek bir nevi Bilal'e de e, mesaj yollamışlardı. Genelde bu tür iddiaları çok ciddiye almazlar. Hiç haber konusu bile yapmazlar. Çünkü yayılmasını istemezler. İlginçtir. Bugün cevap geldi. Hürriyet'ten Ahmet Hakan'a havale etmiştir hadiseyi. TÜGVA'ya karşı çok aptalca bir saldırı, işte beş yıl önce de yayınlanmış. beş yıl önce de bu bazı WhatsApp yazışmaları gelmiş, işte mahkemede bunu dile getirenler ceza almış vesaire falan. İlginçtir. Ee, genelde görmezler de ceza vermişler. Böyle dürüst gazeteciler de kapısı açıkmış TÜGVA'nın, bunu söylüyorlar. Bugünlerin popüler isimlerinden biri Babacan. Ee, şey yapacak mı? A K P'ye geri dönecek mi, dönmeyecek mi tartışmaları var. Babacan A K P'ye sert eleştirilerle bulundu. Geriye dönmeyeceğiz dedi. Kişisel sebeplerle ayrılmadık dedi. E, millet de bıktı artık. Edirne'den Hakkari'ye herkes feryat ediyor dedi. Sadece benim ekibimden insanları alarak ekonomiyi düzeltemezsiniz dedi. Bu işlerin püf noktası var dedi.
E, C H P'de sert eleştirilerde bulundu. Dedi ki ya yıllardır söylüyorlar bizim listelerimizden seçildiniz falan filan. Bizim seçmenimiz gitti size oy verdi. Öyle seçildik dedi ama tabii bu çok <laughs> gerçekçi bir şey değil. Senin on beş milletvekili çıkartacak ne seçmenin var ne tabanın var. C H P'ler de buna kızıyor. Babacan özellikle meclis resepsiyondan sonra o iyi bir fırsat bilerek hem C H P'ye muhalefet ediyor hem A K P'ye muhalefet ederek bakalım partiyi toparlamaya çalışıyor. Ama geri dönme konusunda defalarca söyledik bunu, böyle bir şey yok. Artık doktorlara havale ediyorum dedi. Resmi gazete yayınlanan ama çok gündem olmayan bir şey var. Tamamlayıcı emeklilik sistemi Nisan-Haziran döneminde yürürlüğe girecek. Her çalışandan yüzde altıya yakın bir kesinti olacak. Çok istisnai durumlarda sistemden çıkıyorsunuz. Uzun bir süre ödeme yapılacak. yüzde altı gibi bir kes-, kesinti olacak çalışanların maaşından. Trump, herkes Venezuela ile alakalı bir operasyon mu olmayacak mı derken Trump Nijerya'yı hedef gösterdi. Dedik oradaki Hristiyanları öldürüyorlar. Bunu izin veremeyiz. Orduya talimat verdim. Hemen Savunma Bakanı ismini de değiştirmişler. Savaş Bakanı yes sir diyerek cevap yazmış. Nijerya'da Hristiyanları öldürüyorlarmış. Gözlemciler diyor ki Nijerya zaten karışık, zaman zaman bu tür çatışmalar oluyor. Müslümanlar ve Hristiyanlar yarı yarıya, her iki kesimde ölenler var. Yani sadece Hristiyanlar öldürülen bir durum yok. Ama ilginç bir süre e, Nijerya'ya Amerika girecek mi girmeyecek mi bunu konuşacağız gibi görünüyor. Çin'e selam veren herkese Trump dokunacağını böylece ilan etmiş oldu. Hafta sonu derbiler haftasıydı. Trabzon Galatasaray beraberliğinden sonra Beşiktaş Fenerbahçe maçı her zaman olduğu gibi yine çok e, renkli, çok gollü bir derbiye e, sahne oldu. Fenerbahçe karşılaşmayı üç iki kazandı. Bu Beşiktaş'ın anonsu. Bu da Fenerbahçe'nin anonsu. iki avans üçte biter. Beşiktaş için her şey çok güzel başlamıştı. iki sıfır hatta farka gideceğini beklerken yirmi altıncı dakikada Orkun kırmızı kart gördü. Maçın havası değişti. Daha sonra Fenerbahçe ilk yarıda iki iki buldu. Daha sonra son dakikalarda üçüncü golü bulmuş oldu. Tabii şimdi Beşiktaşlar on kişi kaldık. Orkun'u e, faturayı kesiyorlar ama yani ilk defa da bir takım on kişi kalmıyor. iki sıfırdan maçı vermeyecektin. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Bu da galibiyet pozları. Luis Aragones'ten sonra ilk defa Beşiktaş'ı İnönü'de yemiş Fenerbahçe. Sosyal medyada çeşitli göndermeler var. Bunlar hakaret etmediği sürece güzel şeyler tabii. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Evet, bakalım bu hafta neleri konuşacağız. Hep beraber tanık olacağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.